Hafızlık sadece bir okuma ya da ezberleme işi değildir. Hafızlık, gönül zenginliğinin, ruhsal bir derinliğin ifadesidir. Kişinin Rabbimizin kelamını ezberleyerek onu hayatına sindirmesi, onu anlaması ve yaşaması sürecidir. Hafızlık, bir insanın Kur'an-ı Kerim'i gönlünde taşıması ve onu hayatının her anına yansıtarak yaşamasıdır. Bugün bu kutlu yolculukta yıllar süren emeklerin sonunda ilim ve irfan sahibi, Kur'an'a gönülden bağlı, bu aziz kelamı ezberleyerek hafızlık unvanını kazanan kardeşlerimizin Allah'ın kelamına olan bağlılıklarını taçlandırıyoruz. Emeğin ve azmin zafere dönüşmesi hafızlık yolculuğu uzun, sabır isteyen ve zor bir süreçtir. Bugün burada bu unvana ulaşan kardeşlerimiz yıllarca süren bir disiplin ve özveri ile Kur'an-ı Kerim'i ezberlemiş ve bu kutsal görevi yerine getirmişlerdir. Her bir harfin, her bir kelimenin ezberlenmesinin bir özveri gerektirdiğini, her bir hatanın düzeltilmesinin, her bir tekrara sabır gösterilmesinin önemini çok iyi biliyoruz. Hafızlık sadece bir hafızaya değil, insanın gönlüne, düşüncelerine, hayata bakış açısına bir tesir bırakır. Her bir kelime, her bir sure bir insanın hayatına dokunur, ona manevi bir güç katar. Hafızlık, tüm bu sürecin sonunda elde edilen bir manevi zenginliktir. Yalnızca hafızlarımızın değil, ailelerinin ve tüm toplumumuzun kazandığı bir değer olarak hepimizin hayatına yansıyan bir nurdur. Hafızlık, insanlık için bir ışık. Kur'an-ı Kerim, insanlık için bir rehber, bir ışık kaynağıdır. Hafızlar bu ışığı taşır ve etraflarına yayarlar. Her bir hafız sadece kendi hayatında değil, toplumda da ilim ve irfan ışığını yayarak insanları aydınlatır. Hafızlık, bir toplumun manevi yapısının güçlenmesinde önemli bir rol oynar. Toplumları yönlendiren, onlara huzur veren, onları doğru yola ileten en önemli kaynaklardan biri Kur'an-ı Kerim'dir. Bugün hafızlık icazeti alan kardeşlerimiz, bu kutlu yolculukta kazandıkları bilgi, sevgi ve hoşgörüyle toplumlarına hizmet edecek, doğruyu gösterecek ve insanları Allah'ın rızasına ulaştıracaklardır. Ailelerin ve hocaların rolü hafızlık yolculuğunda sadece hafızların kendileri değil, aynı zamanda aileleri ve hocalarının da katkıları büyüktür. Aileler çocuklarına sadece fiziksel değil, manevi anlamda da destek olmuş, onları doğru yolda yetiştirmek için tüm güçlerini ortaya koymuşlardır. Bugün burada hem hafızların başarılarının hem de onların ailelerinin sabırlarının, fedakarlıklarının ve dualarının ödüllendirildiği bir anı yaşıyoruz. Ayrıca kıymetli hocalarımıza da teşekkür etmek isterim. Onlar sabırla ve özenle bu genç kardeşlerimize Kur'an'ı öğretmiş, onları hem dini hem de manevi açıdan olgunlaştırmışlardır. Onların emekleri toplumumuzun yetişen her bireyi için son derece kıymetlidir. Hafızlık ve toplumumuzun geleceği.
Bugün hafızlık icazetini alan kardeşlerimiz sadece kendilerine değil, tüm insanlığa hizmet etmeye aday kişilerdir. Hepimizin üzerinde büyük bir sorumluluk var. Hafızlar sadece birer Kur'an okuyucusu olmakla kalmaz, aynı zamanda toplumlarına, çevrelerine ve dünyaya faydalı olmayı hedefleyen insanlardır. Onlar, yaşadıkları toplumu daha iyiye, daha güzele, daha doğruya yönlendirme görevini üstlenmişlerdir. Hafızlık, onların sadece dini bilgiyle değil, aynı zamanda yüksek ahlaki değerlerle de donanmış olmalarını sağlar. Sonuç olarak bugün burada hep birlikte bir anı yaşıyoruz, bir başarının kutlamasını yapıyoruz. Yıllar süren bir mücadelenin sonunda Kur'an-ı Kerim'e gönülden bağlanan, onu ezberleyen ve onu yaşama geçiren değerli hafızlarımıza bu kutsal görevlerini yerine getirdikleri için teşekkür ediyoruz.